Bu videoda Client Server kullanımını göstereceğiz. Karakterlerimizi karakterler sayfasına çekmiştik. Tabii bir sayfalamadan bahsettik. Sayfalama yapısında ileri geri butonlarıyla diğer sayfalara geçme şeklinde kullanacağız. Butona tıklanma eventini yakalayabilmek için bu komponentin client component olması lazım. Server component olmaması gerekiyor. Yani ben karakterler klasöründeki page J S X'i client component olarak kullanmalıyım. Tabii öncelikle client component olarak kullanabilmek için varsayılan komponentlerimiz Next J S'de server olduğundan dolayı sayfanın en yukarısına use client anahtarını yerleştirmemiz lazım. Use client yaptığımızda artık burası bir client component oluyor. Client component'te de get karakterler diye bir fonksiyonu kullanmayacağız. Use effect kullanarak değişiklik anında da sayfamızı işlevsel hale getireceğiz. O yüzden burayı yorum satırına alıyorum. Ardından use effect ve use state'i kullanacağımdan dolayı use effect ve use state'i import ediyorum. Ve oluşturduğum loading komponentini de buraya çağırıyorum. Sayfalar arası geçişte bekleme işlemlerinde loading'i göstermek için. Evet, geldim burada artık get karakterler olmadığı için karakterleri yakaladığım satırı yorum satırına aldım. Ve use state ile benim ihtiyacım olan değişkenleri tanımlayacağım ki birincisi muhakkak karakterler olmalı. İkincisi zaten loading halini yakalamak için oluşturacağız. Üçüncüsü de sayfa bilgisi. Const dedim. Şöyle use state kullanarak sayfa set sayfa eşittir use state. Başlangıçta tabii ki de birinci sayfadan başlayacağı için bir diyorum. Ardından const dedim. Karakterler set karakterler eşittir use state. Başlangıçta da boş bir dizi olsun. İçerisini use effect ile dolduracağız. Const loading set loading. Bunda da use state diyorum. Yine başlangıçta yüklenme durumu true olacağından dolayı true yapıyorum. Use effect'i oluşturabiliriz. Use effect'i oluşturduğumda fonksiyonumuz var.
ve ne zaman çalışacağını belirleyecek listemiz bulunuyor. Fonksiyonumuz her tetiklendiğinde loading'i güncellemeliyim. Ne yapmalıyım? True yapmalıyım. Tabi artık yükleme işlemine başlayacağız. Const get karakterler diyorum. Bir fonksiyon oluşturuyorum. Bu fonksiyonu çağıracağım yine use effect'te. Async dedim. İçerisine page parametresini alsın. Ve benim oluşturduğum A P I'ye yönlensin. Const res dedim. Eşittir await fetch. Evet, A P I bizim Rick and Morty bilgilerini alıyordu. A P I'ye de uygulamamız içerisinden erişiyorduk. Tabi page search params ile erişeceğiz. Page de zaten değişken olarak geliyor. Şöyle yaptım. Karakterler soru işareti page eşittir dedim. Artı page. Fetch metodunu oluşturduk. Const data diyeceğim. Eşittir await res nokta json. Datayı da oluşturduk. Datamız elimizdeyse set karakterleri çalıştırabilirim. İçerisine data bilgisini aktarabilirim. İşlem bittikten sonra loading durumu da bitmesi lazım. Set loading'i de false hale getiriyorum. Get karakterleri yine use effect içerisinde çağıralım. İçerisine parametre olarak sayfayı veriyorum. Ve diyorum ki use effect her sayfa değişikliğinde tekrardan çalışsın. Yeni sayfa bilgisine göre A P I'mizi çalıştıracağız. Bilgileri alacağız. Evet, şimdi burada tabi return etmeden önce loading durumunu kontrol ediyorum. Ve eğer loading varsa return loading komponentini çalıştırıyorum. Loading yoksa ne yapacağız? Karakterler bilgisi zaten karakterler use state'teydi. Evet, şurada sayfayı yapamamışız. Sayfa olarak düzelttim. Karakterler bilgisindeki results'tan mapleme işlemi yapıyoruz. Yani geri kalan işlemler aslında aynı olacak. Client server olarak kullanmış olduk. Evet, loading durumunda sayfadaki bilgiler geliyor.